Faturada tevkifat uygulayabilmek için ürünümüzün tevkifat seçeneğinin işaretli olması gerekir. Stok kartlarına geldik. Sağ tuş yeni ekle dedik. Stok kartı açıldı. Buzdolabı diyelim. Birimini girelim. Adet olsun. Tevkifat uygulanacak seçeneğini işaretleyelim. Bir stok daha açalım. Bunda tevkifatı işaretlemeyelim. TV olsun. Adet. İşaretlemedik. Kaydet dedim. Faturalara geldim. Mouse sağ tuşuna bastım. Yeni satış faturası. Faturayı kime keseceksem cari kartlardan onu seçtim. Alt kısımda stok koduna geldim. Üstüne çift tıkladım. Yandaki butona bastım. Buzdolabını seçtim. Miktarına girdim. 1 18 diyelim. Veya 100 TL diyelim. Ne yaptık? KDV için 118. KDV tutarı da 18 lira gözüktü. Şimdi bir tane daha ürün ilave edelim. Bunda tevkifat yoktu. Bunu da 100 lira diyelim. Ne yaptı? İkisinin de KDV tutarı %18. Mouse'un sağ tuşuna bastım. Gelen ekranda KDV tevkifatı uygula dedim. Stokta işaretlediğim üründeki KDV oranı değişti. Kaydet dedim. Çıktım. İşlemimiz bu kadar.